Henüz küçük bir çocuktu ama hayali çok büyüktü. Her gün elinde bir tarak kendini büyük sahnelerde görüyordu. El zaman git zaman. doksanlı yıllarında büyük bir star oldu. Sahnelerden sahnelere koştu. Çok büyük paralar kazandı. Çok büyük işler yaptı. İnanılmaz ölümsüz besteler yazdı. Durmak bilmiyordu. Herkesin dilinde şarkıları dolanıyordu. Babasının karşısına geçip, "Baba o kadar para kazandım ki paralarımı koyacak yer bulamıyorum." Babası da oğlum paralarını bankaya yatır dedi. Babasına baba, Türkiye'deki tüm bankalarda şu an param var dedi. Babası oğlum, o kadar paran olabilir ama gün gelir hepsini yersin dedi. Serdar Ortaç babasına olur mu? Öyle şey, nasıl biter? O kadar para dedi biteceğine, kendisi asla inanmadı. Neyse ki zaman geçti. Yıllar sonra Serdar sevdiği bir kadını bulup dünya evine girdi ve evlendi. Mutlu zamanlar geçirdi. Beraber hayatı yaşatılar. Ve Serdar kumar alışkanlığını bırakamadı. Bu son dedi, tövbe etti, bırakamadı. Ve sonra M S hastalığı olmuştu, bir çöküş yaşıyordu. Eşi artık dayanamadı ve Serdar'ı terk etti. Serdar kendi saldı, kumar masalarında sabahlıyordu. Her şeyini kaybetti ve yıllar önce babasının dediği çıkmıştı. O kadar mal mülk, para, evler, arabalar erimiş yok olmuştu. Bu da bize ders olsun, ne kadar mal mülk olsa da sağlığınız kadar değerli değildir. Paranız yoksa dostunuz yoktur, evini akrabanız yoktur. Bizler bu dünyada misafiriz, gelip gideceğiz, kimse kimseden üstün değildir. Serdar Ortaç'a sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyoruz. Agit Esen, ESEN Prodüksiyon.